Bu hayalet sınıf meselesini böyle sanki bir zaten duymuşluğum var ama şu olay üzerinden. Sınavlar yaklaştığında LGS gibi sınavlar, üniversite sınavı gibi sınavlar eğitim sistemi müfredatıyla sınav içerisinde öğrenciden beklenenlerin birbiriyle örtüşmediği bir durum olduğu için çocuklar okula gitmiyorlar da dershaneye gidiyorlar mesela ve o orada bir yoklama aramayabiliyor okullar. Burada yaşanan bu mu yoksa bunun ötesinde başka bir göz yummadan mı söz ediyoruz? Nedir hayalet sınıf meselesi?
Evet, söylediğiniz gibi bu neden ortaya çıktığı sorusuna cevap bulmak lazım. Şu anda mesela ülkemizde fen liseleri gibi sınavla öğrenci alan, yani akademik olarak başarılı olarak tarif edilen öğrencilerimizin bile genel olarak 12. sınıf itibariyle okula devam etmediklerinin birçok yerden bununla ilgili bilgiler geliyor bize. Peki neden bu? Eğitim sistemi tamamen sınav için yapılır hale gelmiş olması ve okuldaki birçok dersin sınavda çocukların karşısına çıkmayacak olması, yani okulun aslında eğitime yönelik temel felsefesinin ortadan kaldırılmış olması genel olarak çocukların ve velilerin bir dershane arayışına, yalnızca sınavlara yönelik çalışmaya hazırlık amaçlı eğitim ortamlarını kullanmasına sebep oluyor. Ama tabii bunun yanında bir de şu kısmı var. Bunun sizin de ifade ettiğiniz sanırım biraz da oraya geliyor. Zorunlu eğitimin bir şekilde dışına çıkarak sözde bu tarikat ve cemaat yapılanmalarının okullarına gidenler veya okuldan kopanlar ama okulda gibi gösterilen kesimlerde oluyor. Aslında buradaki denetimin bu zamana kadar neden tam olarak yapılmadığı sorusu. Bakın 2 yıldır bunlar konuşuluyor aslında. Geçtiğimiz yıllarda bakanlık 500'ün üzerinde okula bu konuda uyarı gönderdiğini, ceza keseceğini söylemişti. Şimdi de 400'ün üzerinde öğrencinin diplomasıyla, devamsızlığıyla ilgili bir tespitten ve cezadan bahsediyoruz. Bunun neden bu hale geldiğinin sorusu aslında okullar gerçekten okul olmaktan çıktı. Eğitim ortamlarında çocukların çok yönlü gelişimi tamamen artık yok sayılmış bir durumda. Yalnızca o sınav aşamasını geçebilecek çocuklar için eğitimin sınav için yapılır hali biraz da bu ortamı yaratıyor tabii ki.
Şimdi bir taraftan da galiba şimdi o zaman sebepleri herhalde şöyle sıralarsak: bir, cemaat ve tarikatların mecburi eğitim kanunundan kaçınmak için bir biçimde karşılıklı okullarla gerçekleştirdikleri bir anlaşmanın sonucu olarak doğan bir durum var.
Evet.
İki, sınav sistemi dolayısıyla ortaya bir tercih çıkıyor, okula değil dershaneye gitmeyi tercih ediyor öğrenciler ve okullar da buna göz yumuyor. Fakat bir de şöyle bir şey mi var Kadem Bey? Hani parayı bastırıp böyle hani dışarıdan lise bitirme falan filan, hani böyle bir durumda mı söz konusu?
Tabii burada notlarla ilgili de bir kısım var. Yani yüksek notların parayla tabiri caizse satın alındığı. Söylediğiniz gibi hani bu diplomaları alabilmek için de kullanılan bir sistem. Aslında biz şunu çok uzun zamandır söylüyoruz. Bakın, zorunlu eğitim demek devletin temel yükümlülüğü demektir ve anayasanızda yazıyor. Ama çok uzun bir zamandır mesela açık öğretim diye bir sistemi 18 yaşın altındaki çocuklara bunun yolunun açıldığını görüyoruz. Burada neler olduğunu baktığımızda söylediğiniz gibi tarikat ve cemaatlerin sözde kurumlarına gidenler var.
Evet.
Okuldan erken kopanlar var. Çalışmak zorunda kalan çocuklar var. Bir de sınava hazırlanan çocuklar olduğunu görüyoruz. Aslında Milli Eğitim Bakanlığı bu yolu kendisi açmış oluyor. Bu yolu açarken de referans kaynaklarının neler olduğuna bakmak lazım. Referans kaynakları ya piyasanın ihtiyacı ki son zamanlarda bakan bunu çok sık dillendiriyor. Hatırlayın, zorunlu eğitimi tartışmaya açıyor aslında ve kendisi şunu söyledi. Hani bizden gelen bir şey değil bu, bir çalışma değil ama piyasadan böyle talepler geliyor diyor. Yani aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın neye göre yönetildiğinin de göstergesi bu. Tarikat ve cemaat talepleri, piyasanın talepleri ve maalesef ki ülkemizde eğitim eğitim olmaktan çıktı, okullar okul olmaktan çıktı.
Evet.
Yalnızca hani eğitim ortamları sınav için yapılır hali de akademik olarak başarılı çocuklarımız da okuldan kopup bir nevi dershane gibi ya da özel ders almak gibi süreçlere sürüklediğini görüyoruz.
Evet. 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 Yani bir çeşit kılıfına uydurma durumuyla karşı karşıyayız ve galiba örnek alacakları da çok şey yaşanıyor ülkemizde bu kılıfı uyduranların.
Tam da böyle.
Hani böyle de bir durum söz konusu. Şimdi ben bir öğretmenin görüntülerini paylaşmak istiyorum hem izleyicilerimizle hem sizinle ve sonra da görüşünüzü almak istiyorum. Bir fen bilimleri dersi öğretmeni bu ama tüm dersi bir takım dini gerekçelerle açıklıyor, anlatıyor öğrencilerine. İşte ne bileyim depremi fuhuşa bağlıyor, çocukların nasıl giyinmesi gerektiğine dair. Ne diyelim Kadem Bey, ne demek istersiniz? Ya ben çok şey demek isterim de yani dememek için sözü size bırakacağım.
Yani hep şunu söylüyoruz ya, diyoruz ki bu ülkede kadın cinayeti yaşanıyorsa, çocukla ilgili bir istismar yaşanıyorsa, hayvana şiddet varsa bunun tek bir faili yoktur. Bunun arkasında bir zihniyet vardır. O zihniyettir aslında bunları cesaretlendiren, bunların sayısını arttıran. Bugün siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanlığı 23 yılı aşmış bir süre. Bugün okullardaki bu tabloları inanın sizden bizden çok çok daha iyi biliyorlar. Herhangi bir şekilde hakkını arayan, sorgulayan bir öğretmen, bir sendikacı bir paylaşım yaptığında hakkında soruşturma açıp çok orantısız cezalar verenler, bu kişilerin okullarda neler yaptığını hepimizden çok daha iyi biliyorlar. Ama sırtlarını sıvazlıyorlar, ama destekliyorlar. Neden bunlar olabiliyor? Neden bunların sayısı artıyor? Şöyle örneklerle hatırlayabilir kamuoyu. Birçoğunu Eğitim İş olarak biz paylaştık. Bir okul müdürü olup da velileri toplayıp biz çocukların okulda da okul içinde de okul dışında da ne giyeceğine, nasıl oturacağına karışırız. Etekle gezemez, şunla gezemez diyenler, beden eğitimi derslerinde kız ve erkek çocukları ayıranlar, kız çocuğu yere düştüğünde abdestin bozulur diye kız çocuğun elinden tutup kaldırmayanlar, sarıkla cübbeyle okula girenler ve bunlarla ilgili Eğitim İş gündem yarattığında, şikayetçi olduğunda Bakan Bey'in yalnızca açıklaması şu oldu. Diyor ki ya bunu kamuoyunda paylaşıp bütün böyle eğitim kurumlarında bunlar varmış gibi bir infial yaratmaya gerek yok. Biz zaten soruşturma yapıyoruz. Ne oluyor soruşturmanın sonucu? Kamuoyundan böyle tepki gelince, bunlar ifşa edilince göstermelik bir soruşturmayla kapatılıyor. İşte bu tarz yöneticilerin atanması, bu tarz kişilerin okul ortamlarında yaptıkları bu faaliyetlere göz yumulması, tarikat ve cemaatlerin okullarda cirit atmasının Milli Eğitim Bakanlığı'nın protokolleriyle olması bunların sayısını artırıyor.
Evet.
Bir de şöyle tehlikeli bir şey var. Ya böyle fenomen öğretmen gibi, yani öğretmenleri birbiriyle yarıştırıcı, öğretmenlerin böyle sosyal medyada yaptıklarını böyle paylaşımları ya çok başka bir yere getirdi.
Yani bir kere çocukları sosyal medyasında kullanma hakkı var mıdır bir öğretmen? Biz çocukların yüzünü kapatıyoruz haberlerimizde mesela özellikle.
Kesinlikle yok. İşte şunu
Böyle bir hakkı olmadığını düşünüyorum.
kesinlikle. Yani bakın, yani siyasi iktidarın istemediği ya da kabul etmediği düşüncede olan biri bir paylaşım yapsa, diyelim ki o çocuklarla işte mezuniyet töreninde birlikte eğlendikleri, öğretmeniyle oyun oynadıkları bir faaliyet olsa, gelir çocukların yüzü görünüyor, izin almadın diye ona ceza verirler, emin olun. Ki bunların çok örneğini görüyoruz. Ama bunları cesaretlendiren işte bu cezasızlığı aslında onları oraya atayarak, orada tutarak bu desteği veren siyasi anlayıştır. Bunun çok net teşhisini koymamız lazım. Yani iki konuyu birleştirdiğinizde bakın hani hayalet sınıf, hayalet okul, okullardaki bu faaliyetler, inanın hepsini Milli Eğitim Bakanlığı sizden bizden daha iyi biliyor. 400 öğrencinin diplomasından 612.814 çocuk okulda değil Remziye Hanım.
Peki.
1,5 milyon çocuk üzerinde çocuk eğitim hakkından yararlanamıyor.
Evet.
O nedenle aslında buradaki kötülüğün odağında Milli Eğitim Bakanlığı var.
Peki Kadem Bey, özür dilerim, çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Şimdi bu öğretmenimiz 22 yaşında değil, öyle değil mi? Dolayısıyla hani bu iktidar döneminde okumuş, öğretmen olmuş değil. Öncesinde aldığı bir eğitim var ve fen bilgisi öğretmeni. Ve öğrencilerine depremle ilgili şunu söylüyor. Deprem diyor böyle yana doğru, yani sağa sola sallar ama bu diyor dipten gelen bir şeydi, hareketti. Dolayısıyla bu deprem olamaz. Bu Allah'ın bir işaretiydi diyor. Bir fen bilgisi öğretmeni söylüyor bunu. Şimdi hayalet sınıfta mı diplomasını aldı bu öğretmen?
Yani şimdi tabii ki nasıl öğretmen olduğunu, nasıl öğretmen olarak yetiştiğini de sorgulamamız lazım. Eğitim fakültelerinin ne halde olduğunu, bu kişilerin nasıl buraya geldiğini de sorgulamamız lazım ama şu örnekleri yaşıyoruz. Mesela biz bu tarikat ve cemaatlerin okullara ne işi var dediğimizde Milli Eğitim Bakanı kürsüden çıkıp şunu söylediğinde, onlara teşekkür ettiğinde inanın birçok okul müdürü o zaman bizi itiraz ederken tepki sesini çıkarmayanlar Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamalarını attılar okul gruplarında. Bakın dediler, bakan arkamızda destekliyor. Hadi bu saatten sonra gelin de karışın dediler. Bu tarz zihniyette de bazı kişiler maalesef ki öğretmenlik ünvanını almış olabilirler. Ama bunları söylemeye, yapabilmeye cesaret edebilmesinin kaynağı Milli Eğitim Bakanlığı'nın bunları meşrulaştırması ve destek olmasıdır.
Evet, evet, evet.
Yani keşke hiç okulların yanından bile geçmeseler böyle kişiler ama bunlara cüret edebilmesinin sebebi de Milli Eğitim Bakanlığı ve siyasi iktidarın uygulamalarıdır.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Kadem Bey. Bir kez daha iyi bayramlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun. Evet, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.